Sen mapusta solan gülsün, her yanın duvar. Sen ağlama, kan olur bana o yaşlar. Sen hayatın küskünüsün, acının suskunu. Sen yaylada bir baharsın, tarlada rüzgar, içimde sana dair bembeyaz bir sevda var. Sen Toros'ta yağan karsın, tarlada rüzgar. Sakın esme, toz olur, kapanır yollar. Sen eylemin yangınısın, hayatın çılgını. Tenimde sana dair ürpertiler var. Sen Munzur'da akan çaysın, yaylada bahar. Sen gülünce gül açar yine o dağlar. Sen sevincin dudağısın, sevdanın sapağı. Sazımda sana dair.